Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, yeni bir pandemi sürecinde aile eğitimleri programında daha karşınızdayız. Bugün inşallah ailenin teminatı sadakat konusunu işlemeye çalışacağız. Ve Manisa İl Müftülüğü vaizlerimizden Doktor Ahmet ERDİNÇLİ hocamız bizlerle beraber. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk kıymetli hocam. Allah razı olsun inşallah.
İyisiniz, afiyettesiniz.
Elhamdülillah, sağ olun.
Allah sağlık, afiyet versin cümlemize. Kıymetli hocam, bugün inşallah e, sadakati konuşacağız. Ailenin teminatını. E, bu e, konuyu detaylandırmadan önce sadakat kavramı üzerinde konuşursak, aile içi iletişimdeki öneminden konuşursak ne demek istersiniz?
Hocam, sadakat konusu bir insan için son derece önemli bir konu ve özellikle bizim dünya hayatımızda bir cenneti oluşmasına temin edecek aile hayatımızda sadakat deyince çok daha önemi ortaya çıkmış oluyor. Sadakat kelimesi nedir? Sadakat doğruluktur, dürüstlüktür ve bağlılık anlamına geliyor. Biz sadakati genelde Türkçe olarak bağlılık kelimesini daha fazla kullanıyoruz ama e, Arapça literatürde e, sadakat sıdk, doğruluktan geliyor.
Evet.
İşimizde, gücümüzde, her e, halimiz, vaktimizde, e, her işimizde e, doğru, doğru olma anlamını içermiş oluyor. Sadakat güvenin e, temelidir. Hele hele bir aile kurumunda e, olmazsa olmazların bir tanesidir. Çünkü e, güvenin olmadığı bir aile kurumunda e, şüphe ortaya çıkar. Şüphe ortaya çıkarsa o ailenin uzun süre e, devam etmesi düşünülemez.
Evet.
Bunun için e, ailede son derece önemlidir. E, aile içi iletişime baktığımız zaman aile kavramı zaten e, toplumun en küçük bireyini oluşturuyor ve bizim inancımıza göre ailenin temeli cennette atılmıştır. Dünyada devam etmiştir. Yine ahirette, de, cennette devam edecek olan iki şeyden birisi, eğer eşler devam etmek isterlerse orada aile hayatına devam edeceklerdir. Bunun için son derece önemli bir konudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu husustaki sadakatle alakalı olarak güzel bir tanımındaki içeren hadisiyeti şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müslüman elinden ve dilinden insanların selamet buldukları kişidir buyuruluyor. Yani elimizden ve dilimizden bütün e, bu eşimiz olabilir, diğer insanlar olabilir veya diğer canlılar olabilir. Herkese karşı biz doğru, dürüst, hakkına, hak sahibine hakkını e, verebilecek bir şekilde e, davranmamız gerekiyor.
Peki hocam, bu sadakat Sadece aynı aile ailede de mutlaka gerekiyor da başka konularda da sadakatten söz edebilir miyiz?
Hocam sadakat kavramı bizim hayatımızın her alanını kapsayan bir kavramdır. Biz e, sözümüzde, yani birkaç aşama söylemek gerekirse, biz sözümüzde sadakat, sadık olmalıyız. Ve künüma sadıkın diyor Rabbimiz, sadıklarla birlikte olun, doğru söyleyin, kavlen sedide, doğru sözler söyleyin ifade buyuruyor. Yani e, birçok hadis-i şerif var bu hususta zaten yalan söylemek mümine yakışmaz. Yani müminle beraber yalan bir arada bulunmaz ifadeleri bizim için e, son derece önemli hadis-i şeriflerdir. Biz her ne kadar kötü, zor durumda kalsak dahi asla yalana yeltenmememiz gerekiyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'deki e, Nisa suresi ay, ayet-i kerimesinde ifade ediliyor. Yani kendi aleyhinize dahi olsa doğruluktan, adaletten asla sapmayın buyuruyor.
Evet.
Bu hususta sözümüz olsun. Yine düşüncemizde, niyetimizde, inancımızda, davranışlarımızda mutlaka biz doğru olmamız gerekiyor. Yani evimizde, iş yerimizde, farklı farklı mekanlarda, farklı bir e, imkana, makama sahip olduğumuz zaman her ne nerede olursak olsun olalım mutlaka biz sadakati e, korumamız gerekiyor. Yani bir insan işinde, iş yerinde farklı davranıp evinde farklı davranırsa bu olmaz.
Tabii.
Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani herkesin bildiği, dediği hani e, münafığın alametinin üç olduğu, bazı hadis-i şerifte dört olduğu ifade ediliyor. O işte konuştuğu zaman yalan söyler, o güvenilmez, emanete sahip çıkmaz ifadeleri bizim için son derece önemli hususlardır. Biz her yerde, her mekanda inancımızı temsil etmemiz gerekiyor. Bu hususta hocam güzel bir söz var.
Evet.
E, ifade edilir ki aklın e, sadakati Kur'an ve sünnete tabi olmaktadır.
Evet.
Yani biz aklımızı doğru bir şekilde sıdık, yani hani biz günde kırk defa diyoruz ki ihdina sıratal müstakim, ya Rabbi bizi dost doğru yoluna ilet şeklinde dua ediyoruz namaz kılarken, Allah'ın huzurundayken.
Evet.
Öyleyse aklın e, sırat-ı müstakimde olabilmesi için Kur'an ve sünnete tabi olması gerekiyor. Gözün sadakati ise Kur'an-ı Kerim'deki ilk inen tesettür ayetinde de olduğu gibi harama bakmamaktır.
Evet.
Harama nazardan yüz çevirmektir. Orada da önce erkeklere sonra kadınlara gözlerinizi haramdan sakının diyerek gözün sadakatinin haramlardan uzak durmak, helalle yetinmek olduğu bizlere ifade ediliyor. Yine dilin sadakatini o sözün devamında yalan ve kötü sözlerden uzaklaşmak olarak ifade ediliyor. Yine el, ayak e, El ve ayağın sadakatini de ehline hoş davranmakla olabileceğini, yine gönlün sadakatini de gönlün sadakatine geldiğimiz zaman da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani vefat ediyor. Yıllar sonra dahi Hazreti Hatice validemize vefasını ortaya koyuyor. O da nedir? İşte eşine vefa göstermektir şeklinde ifade ediliyor. Bu bağlamda biz iyi günde kötü günde diye nikah akdinde hem nikah hem akittir hem ahittir.
Evet.
Söz vermedir aynı zamanda.
Hı hı.
Hem bir sözleşmedir. Bir arada bulunma, iyi günde kötü günde bir arada izlemektir. Hem de işte sağlıkta, iyi günde, hastalıkta her ne iş olursa olsun ben sana söz veriyorum. Artık bundan sonra hayatımı, dünya hayatımı ben seninle birlikte geçireceğim diye söz vermedir. Bunun için sadakatin artık yani kısaca burada birkaç tane biz saydık ama bu her zaman, her mekanda doğru olmak, dürüst olmak şeklinde ifade edebiliriz kısaca.
Eyvallah kıymetli hocam. Ee, peki Kur'an ve sünnetin bu sadakat e, çerçevesinde bize e, bir yol haritası var mıdır?
Kıymetli hocam, e, tabii ki Kur'an ve sünnet bizim Kur'an-ı Kerim dünyadaki en önemli rehberlerimizdir. Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde biz birçok sadakatle alakalı, doğrulukla, dürüstlükle alakalı e, temel ilkeleri buluyoruz. E, Kur'an-ı Kerim'in eşlerin birbirine yakınlığını ifade eden bir ayet-i kerimesinde hünne libâsül leküm ve entüm libâsül lehun. Onlar sizin e, için bir elbisedir, siz de onlar için bir elbisesiniz buyruluyor. Bu ifade çok e, dikkate şayan bir ifadedir. Yani elbise ne yapar? Kişiyi korur.
Evet.
Kişiyi dışarıdaki e, açıklıklara karşı, bir takım kusurlara, bir, bir takım günahlara, suçlara karşı kişiyi korur. Bunun için bizler e, eşlerimizi birbirimize örtü yapan Rabbimiz bize diyor ki siz birbirinizle bir arada bulunduğunuz zaman bir bütün olursunuz. Yani zaten hani diyoruz ya biz her zaman ifade ediyoruz eğitimlerimizde, aile eğitimlerimizde. Kadın ve erkek birbirinin yerine geçmeye çalışmayacak. Yani ayakkabının çifti gibi birisi sağda birisi solda. Beraber olursa bunlar bir arada olursa, birbirine destek verirse o zaman bir bütünü sağlamış olurlar. Yani elmanın bir yarısı diğer yarısının olma, diğer yarısının yerine geçmeye çalışmayacak. Bu birlikte e, bir araya geldiklerinde o zaman bu şekilde tam manasıyla ifade etmiş olurlar. Bu hususta yani elbise dediğimiz zaman biz e, birbirlerinin e, insanoğluyuz. Yani belli bir herkesin yaşadığı bir kültür var, yetiştiği bir çevre var, ortam var, aile ortamı var. Bunlar bir araya geldiklerinde yani yıllar sonra farklı bir kültürdeki kişi bir araya geliyor, yuva kuruyor. Yani sekinet diyoruz yani Rum suresindeki ayet-i kerimede ifade edildiği gibi. Hakikaten çok zor bir durum ama Allah-u Teala o karı ve kocanın arasına bir ülfet veriyor. İşte o andan itibaren artık birbirimize Örtü olmamız gerekiyor. Birbirimizin kusurunu, birbirimizin sadakatini test etmeye çalışmamamız gerekiyor. Buna dikkatli olmamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın sizin en hayırlınız, ailesine karşı en iyi hayırlı olanınız, en hayırlı olanınızdır. Ben de zaten en hayırlı olanınızım diyerek bizlere ifade ediyor. Yine kişinin ailesine, yani eşine ağzına bir lokma dahi verse bunun onun için bir sadaka, bir ecir olacağını Efendimiz Aleyhisselam bizlere ifade ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimiz Aleyhisselam'ın sıkıntı ve sevinçleri birlikte paylaşma olarak, yani hayatı paylaşma olarak bizler görmüş oluyoruz. Bu hususta e, sadakatla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifi çok önemlidir kıymetli hocam. Yani aile içi iletişimde, ailenin huzurunda olmazsa olmaz değerlerin bir tanesidir. Doğruluktan ayrılmayın buyuruluyor.
Evet.
Doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür.
Evet.
İnsan dünyada iyilik yapa yapa o artık sıddık, doğrulardan yazılır buyuruluyor. Ee, yine devam ediyor hadis-i şerifte, yalandan sakının. Çünkü yalan insanı kötülüğe götürür. Kötülük insanı da cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye kezzap, çokça yalan söyleyenlerden yazılır şeklinde ifade ediliyor. Yani hadis-i şerif çok uzun, tam bir sohbetin konusu ama yani mutlaka bizler doğru olmalıyız.
Hı hı.
Aleyhimize dahi olsa e, günü kurtarmak için e, yalana sarılmamamız gerekiyor. Bugün sıyrılsak dahi mutlaka bir gün karşımıza çıkıyor. Yani hani diyoruz ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Evet.
Bunun için eğer biz doğru olursak, kendi hani ayet-i kerime ifadesi ifade ediliyor. Yani kendi aleyhinizde olsa, anne babanızın, akrabalarınız aleyhine dahi olsa mutlaka doğru olun diyerek bizlere ifade ediyor.
Evet.
Bunun için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bizlere Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hanımının sadakatinden bahsediliyor. Yine Hazreti Şuayb Aleyhisselam ve kızlarının arasındaki ilişkilerden, onların istişare ortamının bulunduğundan ve yine onların birbirine karşı o sadakatlerinden bahsediyor. Birçok örnek var da benim aklıma gelen şimdilik bunlar. Tabii yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Hazreti Hatice validemizde vefası, sadakatini zaten biz hepimiz sürekli anlatıyoruz. Yani bir gün malumunuz mescitte otururlarken bir kadın, yaşlı bir kadın geliyor. Efendimiz ayağa kalkıyor, hırkasını çıkarıyor, altına seriyor. Kadın bir şeyler konuşuyor, sonra kalkıp gidiyor. Etraftaki sahabe-i kiram fazla tanımıyorlar. Ya Resulallah, bu kadın kimdi diye sorduklarında o benim diyor ilk göz ağrım Hazreti Hatice'nin arkadaşıydı diyerek yıllar önce vefat eden eşinin dostuna, arkadaşına vefayı ortaya koymuş oluyor. Yani sadakat bir manada e, o kimse dünyadan göç etmiş olsa dahi onun hatıralarına, dostlarına sahip çıkmaktır. Hani zaten ifade ediyoruz. Kim işte Ki anne babanız vefat ettikten sonra onların dostlarını ziyaret edin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Eyvallah.
Yani vefa deyince, sadakat deyince illaki eş değil, anne babamız da bizim ailemizdendir. Çocuklarımız da bizim için ailemizdendir. Onlar arasında ayrım yapmamız gerekiyor.
Eyvallah. Zaten hocam siz bunları bahsederken şu aklıma geldi. Şimdi evlenirken aslında biz bir söz veriyoruz. Biraz önce ahit dediniz. Burada hani biz de verdiği söze sadık kalmak deriz. Bu anlamda gerçekten evlenirken aslında bir birbirimize söz veriyoruz ve o söze de sadık kalarak işte iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bu tür, her türlü, bilhassa mesela şu pandemi sürecinde türlü türlü sıkıntılardan geçiyor ailelerimiz. Kimisi ekonomik sıkıntılar geçiriyor ve bu anlamda da o sadakati, verdiğimiz sözün sadakatini de göstermemiz icap ediyor. Hocam şu konuya da değinmeden geçmeyelim. Zira bu önemli, hem olumlu hem de olumsuz manada. Önce olumluları diyecek olursak, ailede sadakati sağlayan, sadakatin göstergesi unsurlar nelerdir hocam?
Kıymetli hocam, şimdi ailede sadakati sağlayan hususlara değinmek gerekirse öncelikle eşler hocam şunu bilecekler. Biz huzur arıyorsak bu huzuru ve mutluluğu evde bulacağız.
Evet.
Yani biz evimizi asr-ı saadetteki gibi bir huzur adacığı haline getirmemiz lazım. Allah ve Resulünün sözün geçtiği bir ortam olması gerekiyor.
Evet.
Bunun için yani senin benim dediğim değil de eğer Allah'ın ve Resulünün dediği olursa o evde huzur ortaya çıkar. Sadakat de işte burada devreye giriyor. Biz mutlaka eşlerimizi birbirine karşı e, ilişkilerimizi gözden geçirirken Allah ve Allah'ın rızasını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Eşler birbirine karşı açık sözlü olması gerekiyor.
Evet.
Yani e, bir takım sırlar, gizli haller, işte e, bir takım e, arkadan iş çevirmeler olursa bu sadakati mutlaka zedeliyor.
Çok önemli.
Bunun için aile, aile kurumu bu tür şeyleri kaldırmıyor. Mutlaka e, açık sözlü olmalı, birbirine karşı e, bir sıkıntısı olduğunu paylaşmalı. Zaten hepimiz uzun süre bir arada bulunduğumuzda morali bozuk mu, sevinçli mi, nasıl olduğunu anlıyoruz eşimizin. Yani sen bir şey yok dese dahi mutlaka değil mi? Yani hali ve konuşmasından biz bunu anlamış oluyoruz. Aile ortamında hocam istişare ortamının olması gerekiyor. Yani evde konuşulmuyorsa bir mesele mutlaka başka yerde konuşuluyordur.
Tabii.
Bunun için öncelikle bir evde bir problem olduğunda ev içinde konuşulması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü hani e, mutlu işte nedir ailenin mutlu olması o evde problemin olmadığı manasına değil. Peki e, ailede problem var, o problem üstesinden geliyorsa o aile mutlu ailedir. Yoksa problem var, çözümsüzlük yok. Yani mutlaka her ailede e, problemler vardır. Yani hepimizin malumu bir sahabe-i kiramdan bir tanesi E, evde hanımıyla kavga ediyor. Diye gideyim bari diyor ve hanımı diyor e, Hazreti Ömer Halife ona şikayet edeyim diyor. Tam kapıya varıyor, kapıyı çalıyor, içeriden sesler geliyor.
Evet.
Hazreti Ömer'in hanımı da Hazreti Ömer'e bağırıyor, çağırıyor.
Hı hı.
Ee, ya diyor Hazreti Ömer'in diyor, halifenin diyor kendine hayır yok diyor. Ben de hemen gideyim diyor.
Hı hı.
Az da beklerken hemen kapı açılıyor. Diyor ki filanca ne oldu diyor. Ya diyor evde bir problem yaşadım. Sana hanımı şikayet etmeye geldim ama sen de aynı problemi yaşıyorsun diyor. Hazreti Ömer hepimizin kulağına e, küpe olacak şu şeyler ifadeler buyuruyor. Onlar diyor e, hoş görmek lazım diyor. Onlar bizim işte yemeklerimizi yapıyor, ne bileyim işte birçok ihtiyacımızı gideriyorlar. İşte bir yani hep çocuklarımızın işte annesi falan diyerek biraz diyor artık onların nazına katlanmamız gerekiyor şeklinde.
Hı. Adeta e, bir anlamda onu rahatlatıyor. E, aslında bazen diyoruz ya, stres halinde ne yapacağız? Aslında stres halinde evet konuşma olur, şey olur ama aileler de birbirinin stresini kendi e, aralarında hallederler. Tabii burada şu da aklıma geliyor hocam.
Evet.
Yani bazen öyle oluyor ki aile içi konuşulup halledilmesi gereken meseleler aile dışına taşınca o mahremiyet ve sadakate de aykırı hareket etmiş oluyor. Dışarıda bu sefer e, hani bile toplumsal olarak e, bu e, aile içi sırları koruyamama gibi bir hastalık oluşuyor bazen. E, bu sefer e, halledilecekse de mesele halledilmez hale de gelebiliyor.
Hocam yani en büyük sıkıntı o zaten. Eğer aile içinde halledilmiyorsa bir mesele dışarıya çıktığı zaman artık geri dönüşü de zor oluyor.
Evet.
Artık mutlaka büyük ihtimalle boşanmaya gidebiliyor. Bunun için mutlaka e, sıkıntı ortaya çıkıyor. Hocam e, ailede sadakati sağlayan husustan bir tanesi de güven duygusu.
Evet.
Yani günümüzde TÜİK'in açıkladığı boşanma oranlarına baktığımız zaman yüzde altmışla ilgisizlik, aldatma e, birinci planda olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Yani bunun için özellikle günümüz dünyasında son derece önemli bir husus. Eşler birbirine güvenmeli. Güveni bozacak olan her türlü davranıştan, sözden, hal ve tavırlarından sakınması gerekiyor.
Evet hocam.
Yine e, bizler ırz ve namusu iffetli, iffeti koruma son derece önemlidir. Biraz önce ifade ettiğimiz ayet-i kerimede Rabbimiz iffetli olmayı, yani namusu korumayı emreden ilk ayet-i kerimede, hani biz tesettür deyince, iffet deyince ilk aklımıza genelde kadınlar geliyor ama ilk inen ayet-i kerimede Rabbimiz erkeklere hitap ediyor.
Hı hı.
Kul lil müminine yaguddu min ebsarihim.
Evet.
Ey de ki ey Habibim, mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar.
Evet.
Sonra iki, bundan sonraki gelen ayet-i kerimede mümin kadınlara söyle, onlar da gözlerini haramdan sakınsın diyerek mutlaka e, ırz ve namusu korumanın, ailenin bütünlüğüne zarar verebilecek her türlü halden, tavırdan, e, davranıştan kaçınmanın son derece önemli olduğunu bizlere ifade ediyor.
Evet. Hocam bir başka husus tabii biraz önce dedik sadakati sadakati destekleyici mahiyette bunlar. Sadakati sağlayan unsurlardı. Bir de sadakati zedeleyen unsurlara da değinecek olursak neler deriz?
Hocam şöyle şimdi e, ifade ettik, e, aile içinde fikir ve işbirliği ortamının olması gerekiyor.
Yani herkes kendisini düşünür, kendisinin haklı olduğunu düşünürse o problem büyür gider.
Evet.
Bunun için buna bak dikkat etmek gerekiyor. Bir de aile arasındaki ayrımcılığa ayrımcılık yapmamak gerekiyor. Yani benim ailem, senin ailen dediğimiz zaman bu bir zaman sonra sadakatsizliğe, yalana götürüyor veyahut da işte farklı farklı duygu düşüncelere götürebiliyor insanları. Mutlaka e, eşler birbirlerinin ailelerine karşı kendi ailesiymiş gibi değerlendirmesi gerekiyor. Günümüz dünyası maalesef e, televizyondur, sosyal medyadır, dizilerdir. Bu sadakatsizliği, her türlü çarpık ilişkiyi maalesef işliyorlar. Yani toplumun en önemli kurumu olan aileyi bozmak için her türlü e, entrikayı çeviriyorlar. Bunun için dikkatli olmalıyız. Yani biz evimizde içine e, haram olan, bizim aile yapımızda uymayan bir şeyi sokmayız fiziki olarak. Ama televizyon, sosyal medya aracılığıyla veyahut da bir takım farklı vasıtalarla, gazetelerle eve geliyorsa buna da mutlaka çözüm bulmamız gerekiyor.
Tabii. Yani mesela biz şimdi bir lokantaya gitsek güvenmediğimiz bir yere gitmiyoruz.
Evet.
Gittiğimiz zaman önümüze konan her yemeği yemiyoruz, yemek seçiyoruz. Ama maalesef dediğiniz gibi bu gerek işte elimizdeki telefonlar, tabletler vesaire ve televizyonlarda maalesef önümüze her konana bazen kendimizi kaptırabiliyoruz. Kimler tarafından çekildi, ne amaçla çekildi, na, na, burada ne mesaj veriliyor?
Algı ne?
Ee, bu bunu kaçırabiliyoruz.
Mutlaka.
Dediğiniz gibi sadakati zedeleyen başka var mıdır hocam?
Hocam şöyle şimdi yani o dizilerdeki çok masum gibi görünse de bunlar bilinçaltına yerleşiyor.
Evet.
Şimdi belli yaştan yani boşanmanın çok ciddi manada o e, artmasında da bu bilinçaltına işte boşanma normal bir şey.
Evet.
Ne bileyim işte çarpık ilişki e, işte normal bir şeymiş gibi gösteriliyor. Bunlar da sadakati bozabiliyor. Hele hele e, ikisi birlikte eşler çalışıyorsa, evde vakit az geçiriliyorsa, bir istişare ortamında yoksa evde kişi o sevgi ihtiyacını, ne bileyim işte e, tatmin olma duygusunu mutlaka bir yerden karşılayacak.
Evet.
Bu da yani masum gibi görünen işte bir takım e, basit şeyler bir zaman sonra çok farklı işin içinden çıkılmaz hale getirebiliyor.
Tabii.
Bunun için aile huzurunda, sadak, saadetinde e, sadakatin son derece önemli bir yeri vardır. Ahde vefa diyoruz. Hocam ahde vefa nedir? Ee, söz verdiğimiz zaman, çünkü biz eşimizi Allah Resulü'nün ifadesi emanet olarak aldık. Biz emanete en güzel şekilde sahip çıkmamız gerekiyor. Ee, biz e, hani diyoruz ya her zaman için işte bir kul hakkıyla gitmeyin. Herkesten diyoruz ki işte ömrümüzde bir defa çay içtiğimiz birisinin hakkını helal et diyoruz. Ama bizim en fazla hakkımızı, bize hakkı geçen kim? Eşimiz, ailemiz, çocuklarımız mesela.
Evet.
Onlarla biz her daim beraber olduğumuz için onlarla helalleşmenin, onlara karşı güzel davranmanın yolunu aramamız gerekiyor. Yine son olarak hocam aile saadetini bozan durumlardan bir tanesi şüpheci davranmak, kusur araştırmak.
Evet.
Yani günümüzde Hani bazen çıkıyor işte eşinizin telefon şifresi var mı veya işte bankamatik şifresini biliyor musunuz gibi sorular soruluyor. Yani aile içinde eşler birbirine karşı bir takım şifre koyuyorsa, ne bileyim işte bir takım e, farklı gizleme usulleri koyuyorsa bunlar sıkıntılı durumlardır. Bunu aşmak gerekiyor. Bir de normal bir şey, hiçbir şey yok. Bunun arkasından şüpheci davranıntı, sen şöyle mi yapıyorsun, aldatıyor musun diyerek mesela bir takım farklı e, gereksiz e, araştırmalar, kusur araştırmalar da kişiyi yorar.
Hı hı.
Bundan da sakınmak gerekiyor.
Ya mutlaka.
Çünkü bunlar da sadakati engellemiş olur. E, Ziya Paşa'nın bir beyti var hocam, inşallah onunla bitirelim. İnsana sadakat yaraşır diyor. Görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah diyor.
Eyvallah.
Yani biz e, dünya hayatımızda, aile hayatımızda, işimizde, e, her türlü e, mekanda, dünya, dünya ömrümüzde doğru olmamız, sadakat e, sahibi olmamız gerekiyor.
Eyvallah hocam, çok sağ olun, var olun. Ee, ben e, tamamlayıcı olarak şunu ifade edeyim müsaade ederseniz. Ee, şimdi biz malumunuz evliliğe ilk adım seminerlerimiz var. Her ay e, düzenli olarak e, devam ettirmeye çalışıyoruz. Orada da e, bu konularla ilgili e, bilgiler sunmaya çalışıyoruz. E, burada şunun önemi de ortaya çıkıyor. Biraz önce dediniz ya, e, işte TÜİK verilerine göre boşanmaların sayıları veya boşanma sebepleri farklı farklı olabiliyor diye. Şimdi biz birçok iş işte e, kendimize yola çıkmadan önce hazırlık yapıyoruz. Yani e, bir üç günlük tatile bile gitsek acaba ne yaparım, ne ederim falan. Şimdi biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Hayat e, arkadaşı seçiyoruz kendimize. E, cennet yoldaşı seçiyoruz. E, daha açık bir ifadeyle ki seçmemiz lazım. E, eş seçiminden tutalım da e, işte evlilikten sonraki hayatımıza kadar başımıza ne gelecek? Ne yapacağız? Böyle bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman nasıl bir tavır takınmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili de mutlaka mutlaka kendimizi yetiştirmemiz lazım. Yani bu da evet e, sadakat bekliyoruz ama e, sadakati göstermemiz lazım. Sadakat nasıl gösterilir? Evlilikte problemler nasıl aşılır? Bunlarla ilgili de eğer kendi aile içimizde bunu göremiyorsak ki istişare dediniz, e, bu anlamda da uzmanlardan destek almak icap ediyor.
Hocam sadakat görmek değil, sadakat göstermek gerekiyor. Yani bu sorumluluklar tek taraflı olacak bir şey değil.
Evet.
Bu karşılıklı olursa ancak bir değer ifade eder.
Eyvallah. Bizler de e, izleyicilerimizden e, bu il müftülüğü olarak e, birçok il müftülüğünde de yapılıyor. E, evlilik e, evliliğe ilk adım seminerlerine de e, bekliyoruz. E, bu anlamda da e, gerek e, A D R B sayfamızdan gerekse il müftülüğü sayfamızdan ilanları yapıyoruz. E, kıymetli izleyicilerimiz, e, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Erdinçli Hocam, Doktor Ahmet Erdinçli Hocam'la ailenin teminatı sadakat konusunu konuştuk. İnşallah e, başka programlarda görüşmeyi arzu ediyoruz. Rabbime bir dahaki programda buluşana kadar emanet olunuz, selametle kalınız.